Herkese merhaba. Bugün yine sizlerle muhteşem bir çanta çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi M B Atölye'nin hikayemde de paylaşmıştım biliyorsunuz Hobimce Instagram hesabımda. E, şu şekilde bir clutch çanta kitleri vardı. Şöyle kalitesine gerçekten bayıldığım ve birçok aparatın da kendi içerisinde barındığı bir kit arkadaşlar bu. E, bu aynı şekilde de rafya ipi şu şekilde yumuşak örüm, muhteşem bir örümü var. E, denedim ve o yüzden sizlere şiddetle tavsiye edebiliyorum. E, bu Mintim şey e, M B Atölye <laughs> işbirliği için çok teşekkür ederim. Şimdi açıklama kısmına da zaten ulaşabileceğiniz linki koyacağım. E, sizler de bu kiti almak isterseniz, çünkü tamamen bu kit üzerine çalışacağız. Bence çantayı gösteren kısım da bu olacak. Açıklama bölümünde sizler de ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen e, yapacağımız modele geçelim. Öncelikle dört numara tığ kullanıyorum rafyamda. Sizler daha e, dört buçuk ya da üç buçukta kullanabilirsiniz. Tamamen elinizin sıkılığı ya da gevşekliği ile alakalı olacaktır. Hemen yapımına geçelim istiyorum. Şimdi bu kit üzerinde çalışacağımız için arkadaşlar şu ölçüde bir e, zincir çekmemiz gerekiyor. Clutch çanta olacak. Dönerek yapacağız çünkü. E, bu şekilde ölçüye baktığım zaman da e, yaklaşık e, ben kırk beş zincir çektim. iki tane de sonradan ekledim. Yan ve kenarlarda boşluk vesaire olsun istemedim. Birebir tam olsun istedim. Sizler de yine ona göre ayarlayabilirsiniz. Ama benim yaptığım ölçüler dediğim gibi tam olarak kırk beş zincirle başlıyor. Hemen zincirimizi çekelim. Sonra da modelimizi oturtturalım. İpimi çıkartıyorum. Şöyle ayarlayayım bir saniye. Zaten burada zincir çekmeyi hepimiz biliyoruz. Dediğim gibi bu ölçülerde toplamda biraz bol, biraz gevşek. bir, iki, üç, dört, beş, kırk beş zincir çekelim gelelim. Şimdi ben kırk beş zincir çekmeyeceğim. Hızlı dönebilmek ve size gösterebilmek adına arkadaşlar. Sizler dediğim gibi kırk beş zincir çekeceksiniz. Ya da işte elinizin sıkılığı ve gevşekliğine bakarak şuradan kapağın şu bölümünü ölçerek karar vereceksiniz. Ben kırk beş zincir çektim, yeterli oldu. Şimdi diyelim kırk beş zincir çektik. Dönüş içinde iki adet zincir çekip hemen ilk görmüş olduğum boşluğa batarak sık iğnemi yapıyorum arkadaşlar burada. Şöyle dönerek, zaten bu ilk sıralar her zaman aynı, biliyorsunuz ki böyle dönerek çalıştıklarımızda böyle sık iğnelerimizi köşe noktama gelene kadar örüyorum. Ben burada açıkçası size modeli göstermek istiyorum. İstediğim ölçüye geldikten sonra da burada modelle nasıl birleştireceğimi göstereceğim. Şimdi sıranın sonuna kadar gelelim. Şöyle köşe noktama geldim. Zaten buradaki mantık aynı biliyorsunuz ki. Şöyle tam bir tane daha aynı boşluğa sık iğne yapıyorum. Yine aynı boşluğa bir sık iğne daha yapıp dönüyorum ve bu sefer arkadaki ipimi de yürütüyorum. Karşılıklı sık iğnelerin boşluklarına batıyorum.
Aslında modeli yine rafya ile gösterdim. Çünkü örümünü de görün istedim. Gerçekten çok rahat bir örümü var. Şimdi şöyle küçük ben size çalışayım. Hani hem videoda uzun olmasın hem de mantığını anlatmak için. Zaten büyük haliyle de tekrar yeniden ilerleyen kısımlarda gösteriyor olacağım. Şimdi bakın şu kö-, köşe noktama geldim. Burada bir tane sık iğnem kalmıştı. Şimdi tam onun ortasına yine bir ve iki. Başlangıçla beraber aynı şekilde karşıdaki ölçü aynı oldu ve üç adet sık iğne yapmış oldum. Bakın burası benim başlangıç noktam. Ben şimdi bu spiral bir şekilde öreceğim için başlangıç noktası görünsün istemediğim için direkt şu noktaya batıyorum arkadaşlar. Hatta şöyle yapayım. Kapama yapmayacağım. Bu benim kapama noktam normal şartlarda. O noktaya battım. Şu an modelimi direkt oluşturuyorum. Modelim bir tane ipimi çektim. Hemen ikincisinin yanına da battım. Ve üçünü aynı anda çıkarttım. Başlangıçla birlikte ve bir zincir çektim. Şimdi buraya atlıyorum. Bakın normalde modelde buradan da böyle yapılabilir. Daha önce yapılanları gördüm çünkü ben o şekilde çalışmadım. Şu battığım noktaya atladım. Onun ikinci yanındakine batıyorum. Hemen diğer yanına batıyorum. İpimi çekiyorum ve ikisini birden çıkartıyorum. Bakın zincir burada duracak. Yine bir zincir çekeceğim. Bu değil, hemen yanındakine battım, ipimi çıkarttım. Hemen onun yanındakine battım, ipimi çıkarttım ve bir kere de çıkarıp bir zincirimi çektim. Yani model görmüş olduğunuz gibi iki sık iğnenin üstünden ipimizi alıp bir zincir çekiyoruz. Bunu bu şekilde spiral şekilde köşe noktama gelene kadar örüyorum. Ben de şimdi sizlerle birlikte hızlıca öreyim. Bakın şurada tam orta noktadayım. Yine bir yanındakine de batıyorum. İlmeğimi çıkartıyorum. Üçünü birden çekip bir zincir yapıyorum. Bakın zaten modelim kendi dönüyor. Sadece şurada dediğim gibi ikinci battığımız yere batmıyoruz. Onun yanındakine batıyoruz. Yan yana iki sık iğnenin ortasına batarak ilmeklerimi çıkartıp üçünü bir çıkartıp bir zincir çekiyorum. Bir zincir de modelde şey oluşturuyor. Modelin bir parçası arkadaşlar. O yüzden onu çekmeyi unutmayın. Direkt devamlılığını getirmeyin. Zaten model oluştuğunda ne demek istediğimi çok iyi anlayacaksınız. Şimdi hemen yanına battım. Bir yanına daha battım. İkisini birden çıkarttım ve zincir. Şimdi bakın. Başlangıç noktam artık olmadığı için nasıl yapacağım? Zaten devamlılığı geliyor. bir, iki. Hiçbir farklılık yok. Zincirimi çekiyorum. Ben nerede kaldım? Burada kaldım. Şimdi bakın burada İlk başlangıç noktasında eğer şimdi zincir sayım yeterli miydi? Ee, burada da her zaman böyle mi oluyor? Normal şartlarda ikinci sırada batacağımız yerler şöyle göstereyim size. Şurada gözüküyor zaten güzel bir şekilde. Buranın arasıyla buranın arası. Yani bir zincir çektiğimin arasıyla işleme ilk modelime başladığım yerin arası olacak. Şurada da aynı şekilde bakın. Şuranın arası. Benim zincir çektiğim yerin arasıyla şurası. Şimdi şurası benim başlangıç noktam. Burada bir sık iğnenin yanında şu ara olmadığı için sadece ilk başa özel, yani e, sıranın bitimine özel, her sırada öyle olacak mı göreceğiz birlikte. Buna özel sadece tepe noktasına batacağım. Yani şuradaki sık iğnemin arasına batacağım. Şuraya battım ve bunun tepe noktasına battım. Sadece bu buna özel olacak. Yine zincirimi çekeceğim. Bakın bundan sonra dediğim noktaya batıyoruz. Zincirimin boşluğuna, modelimin boşluğuna ve bir zincirimi çekiyorum. Yine aynı şekilde bakın. Bundan sonra zaten batılacak yerler gözükecek. İkinci sıramda zincirimi her zaman çekiyorum yine. Modelimin zincir boşluğu, modelimin boşluğu. Zaten şöyle açıldığı zaman gayet de nereye batıldığı gözüküyor bakın. Zincir boşluğu, modelimin hemen sağ yanındaki boşluk. Yine geliyorum. Zincir boşluğu, modelimin sağ yanındaki boşluk. Şimdi sıra noktası sıranın sonuna kadar geleyim. Yine hızlı bir şekilde. Büyük haliyle de zaten örerek size yeniden göstereceğim. Bakın spiral bir şekilde örüyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Boşluklara batıyoruz ve çıkıyoruz. Bakın normalde geldim. Hiçbir farklılık yok. Devam ediyorum. Artık burada da bakın artık burada da oluştu. Modelimin boşluğu, zincirimin boşluğu. Bir zincir. Bakın modelimin boşluğu, zincirin boşluğu. Sadece o ilk sıraya özel öyle yapıyoruz. Onun dışında hiçbir şekilde yapmıyoruz. Bakın üçüncü sıradayım. Nereye batacaklarım gayet net bir şekilde gözüküyor. Şuradaki yandaki boşluk ve modelimin boşluğu. Bu kadar. Ve bu şekilde modelim aradaki zincirler böyle, şu boşluklara batarak da model böyle çapraz çapraz ulaşıyor. Hemen şimdi bunun istediğim ölçüye gelene kadar kısmına geçelim. Daha da net anlayacaksınız.
Evet, büyük haliyle de şöyle göstermek istiyorum size. Modeli orada küçük bir hızlı bir şekilde anlatmak istediğim için öyle yaptım. Şimdi arkadaşlar şurada kırk beş zincirim var. Bakın kırk beş zincir bana göre tam ölçülerde. Şöyle biraz genişleteyim. Nedenini göstereyim. Kapağımı şöyle alıyorum. Bakın tam böyle kapatırken şimdi yukarıda daha da net eşitleniyor. Şöyle iki taraflar birbirlerine değiyor. Burada önemli olan bu. Ama kırk beş zincir çekip iki zincir çekmeden dönerseniz eğer kırk üç zincir olur ve şu şekilde bir parmak eksik olur. Burada dediğim gibi benim elimin, benim tığımın numarası buna müsaitti. Siz bunu yaptıktan sonra şu iki sıradan sonra zaten iyice belli oluyor. Tamamen bakalım doğru mu yapmışsınız değil mi belli oluyor. Yukarıya doğru arttırma azaltma yapmadığınız sürece bakın yukarıda da eşitler. Dikerken de bir büzülme yapmazsınız. kırk beş çektim. Benim elim ve örüş şeklimle alakalı dediğim gibi iki zincir daha çekip sık iğneyi öyle döndüm. Köşede sadece bir tane battım. Burada da aynı şekilde bir tane, yani aynı köşeye iki tane battık ve yaptık. Sadece başlangıç sırasına özel az önce söylediğim gibi bakayım. Yani hiç belli olmuyor hatta başlangıç yerim neresiydi? Nereden döndüm? Burası köşe. O yüzden orayı sanırım şurası, yani o tepe noktasına batmak zorunda kaldığım yer şurası. Bakın burada da e, aynı şekilde oluyor. Siz sadece orayı modeli oluşturmak ve spiral bir şekilde kapama yapmayalım. Hiçbir şekilde bakın kapama noktası yok. Çok güzel model, ne ileri gidiyor ne geri gidiyor. Dediğim şekilde yapmanız durumunda da bakın birinci sıram böyle. Daha sonra her seferinde onların ara boşluklarına geliyor. O yüzden çok güzel bir görüntü oluyor. Zincirlerimiz de şuralar. Bizim zincirlerimiz de buralarda bu şekilde model gibi gözüküyor. Zaten ben tamamen kendim bilmiyorum var mıydı bu model. E, kendim e, bu şekilde yaptım, çalıştım, uydurdum diyebilirim. Ve bu renk ve bu kapağı inanılmaz yakıştı. İlerleyen zamanlarda da işte kaç sıra örmüşüm. Şimdi mesela e, burası benim bitiş noktam. Çok az kaldı çünkü bitirmek üzereyim. Burada da dilerseniz daha uzun da yapabilirsiniz. Mesela şurada kapağımı şu şekilde elimle zaten içten dikeceğim. Şöyle koyduğumda şu şekilde yaptığım zaman şimdi sert ve gerçekten çok kaliteli olduğu için dikmeden elde durmuyor. Yani illa bir iğneyle dikmem gerekiyor. Neyse şu şekilde göstereyim. Bakın.
Şurayı kapağı taşırmamak en, en doğrusu bu kapakta. O yüzden zincir sayımız çok önemli. Şu yan kenar şuraya temas etmeli. Şimdi diktiğimizde daha güzel görünecek. Şurası da şuraya temas etmeli. Bu kapak kısmını ister şu aşağı kadar indirebilirsiniz. Sıra sayınızı ona göre yaparsınız. İsterseniz de daha yukarı çekebilirsiniz. Şu şekilde modeli gösterirsiniz. Ben e, tam olarak şu ölçü benim için ideal olduğu için ben bir iki sıra daha ördükten sonra bitirmeyi düşünüyorum. Sonra da dikme kısmını göstereceğim. Bakın gerçekten çok büyük bir farklılık katıyor deri e, çantaya. Ve şu renklerde çok çok güzel uydu. Her, her rengini sizler de deneyebilirsiniz. Muhteşem kitler zaten M B Atölye'de mevcut. Oradan bakabilirsiniz. Bu dediğim gibi mantığı bu. Modelin mantığı da bu. Bundan sonrası tamamen istediğin ölçüye geldikten sonra kapama yöntemiyle sıranın sonunu bitirip dikeceğiz. Onu da size şimdi birazdan göstereceğim. Birkaç sıra daha öreyim. Ben toplam kaç sıra ördüm? Benim ölçülerim ne oldu? Hemen sizlere onu göstereceğim. Bakın ilerleyen yerlerde de zaten batacağımız yerler aynı. Hiçbir fark yok. Orayı da göstereyim size. Şöyle ilk zincirimin boşluğu var. Batıyorum. Bakın zincir çekilmemiş. Zincir çektim. Boşluğu var. Batıyorum. Hemen onun yanındaki modelin yanındaki boşluğa batıyorum ve kapatıyorum. Zincirimi çekiyorum. Boşluk. Kapatıyorum. Zincirimi çekiyorum. Bu şekilde istediğim ölçüye gelene kadar örüyorum. Gerçekten başlangıç ve bitiş noktalarını nasıl ayarlayacaksınız? Zaten modeli şöyle yaptığımız zaman bakın hala şu sıra şundan daha önde. Bir sıra daha tamamlayacaksınız. Herhangi bir şekilde kayma yapmıyor. Mesela şurası tamamen eşit. Demek ki biz şuraya kadar gelip kapama yöntemiyle modelimizi bitireceğiz. Bir tek şurası başlangıç noktası olduğu için istediğiniz yerde kapatabilirsiniz. Burayı tamamen ayarlayabilirsiniz. Şunu yaptıktan sonra arkada potluk vermemesi için eşitleyebilirsiniz. Yani ya da oraya başlangıç noktasına bir aparat takabilirsiniz. Ama bence göz kararı da şöyle yapabiliriz ve mutlaka ütülenmesi gerekiyor dikim yapmadan önce. İyice örgümüz tam olarak ortaya çıkması için. Şimdi dediğim gibi ben istediğim ölçüye gelene kadar örmeye size gösterdiğim gibi devam edeyim. Sonra kaç sıra ördüğümü söyleyeyim. Sizler istediğiniz sıraya kadar örebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ee, onu da söylemek isterim. Şimdi arkadaşlar toplamda yirmi dört sıra ördüm. Onu da hemen göstereyim. Sık iğne sırasını saymıyorum. Sadece model sırasını sayıyorum. Şöyle bakın iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört. Aynı şekilde bu tarafta da yirmi dört. Bu dediğim gibi başlangıç bitiş noktalarını bu şekilde şuradaki modelleri sayarak da ulaşabilirsiniz. Burası da yirmi dört. Şimdi hemen hiçbir şey yapmadan şu noktaya geldikten sonra sadece aralarına batarak kapama yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şimdi sadece ara noktalara batıyorum ve modelimi hani güzel göstermesi için kapatıyorum. Şu şekilde ara noktalarına batıyorum. Yani örneği yaptığımız yerin ara noktalarına batarak modeli tamamlıyoruz. En son bitişi de birlikte yapalım. Dikme kısmına geçelim. İster elimizle dikebiliriz, ister küçük bir e, e, şu şekilde tığ, tığ müsait olan tığımızla da yapabiliriz. Bakacağım şimdi ben hangisi güzel olursa. Şöyle ara boşluğa batalım. Eşit yapmaya çalışalım bu kapama kısımlarını. Çünkü şurada biri büyük biri küçük görünmesin modelimiz. Şöyle dediğim gibi sıranın sonuna kadar böyle örelim. Şöyle sıranın sonuna kadar geldim arkadaşlar, ben de görmüş olduğunuz gibi. Şöyle ipimi biraz fazladan kesiyorum. Şuradan çıkartalım. Kapamamızı güzel yaparsak modelimizin orada kötü görünmez. Şimdi şöyle aşağıya soksam bakalım. Yok. Şu başlangıçtan, ilk başladığım noktadan, evet, oradan sokuyorum iğnemi. Şuradan modelimden çıkartıyorum ve oraya yine kapama ifadesi bırakıyorum. İpimi de içeride saklıyorum. O yüzden şu kapama noktalarında şu şekilde bir iğne gerçekten çok kolay oluyor. Zaten içine astar da dikeceğiz. Yani dikelim, daha güzel olur. Ben şimdi size hızlıdan modeli bitirmek için astarsız gösteriyor olacağım. Şöyle şurada bir düğüm atıyorum. Fazlalık kısmını da buradan koparabiliriz.
Şimdi bunu mutlaka e, kapağı takmadan önce kapak kısmını ütüleyelim. Hem bu şu kenarları güzel gözüksün. Dilerseniz bakın bu modelin şurasını değil de şuralarına da kapama yapabilirdiniz. Yani şu noktalarına da kapama yapabilirdiniz. Ama ben bu şekilde e, daha güzel göründüğünü düşündüğüm için bu şekilde yaptım. Şimdi bunu güzelce içten beri bir ütüleyelim. Sonra da e, kapağı dikelim. Daha sonra kapak dikildikten sonra mı astar dikiliyor? Tabii kapak dikildikten sonra, çünkü içerisinde şuradan en azından şöyle üç santim içeriden dikeceğimiz için önce kapağı daha sonra astarı yapmanız gerekiyor. Şöyle göstereyim, göstermemişim. Hani şuradan içeriden alacağımız için en azından üç dört sıra, yani ben ona göre ayarladım. Sizler daha fazla da alabilirsiniz. Bakın benim ölçülerim bu. Buradan şu kadar göstereceğim. Modeli şuradan göstereceğim. Şunu yukarıda bırakmak istedim. Benim ölçülerim bu. Siz de ona göre kendiniz ayarlayabilirsiniz. Ben tam olarak nasıl dikeceğimi göstereceğim. Sonra astarı dikeceksiniz. Çünkü içeride astar olursa buradan e, kapama yapamazsınız. Sıkıntı olur. Bakın e, aparatın şu şekilde bir çıt çıtı da var. Tabii ki bu kapak buradan geldikten sonra kapanacak yeri. Öncelikle bu burayı diktikten sonra şurayı dikeceğiz. Daha sonra bunu buraya dikeceğiz arkadaşlar. Şöyle. O da belli bir ölçümüzü yukarıdan aldıktan sonra. Bunu da dikeceğimiz için astar dediğim gibi her zaman en sonda. Ama bunları da yapmadan önce mutlaka modelimizi bir ütüleyelim. Ütüledikten sonra kapamayı yapalım. Ben de ütüleyeyim, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ütüledim. Bence ütüleyince de çok güzel durdu. Şimdi kapağımızı tam olarak ayarlayacağız. İstediğimiz ölçüde, daha sonra da kapatacağız. Şimdi ben dediğim gibi bir belirleyeyim. Belirteçlerimi de getireyim. Şöyle normal şartlarda bir, iki, şurası bitiş kısmı mı? Onu arkaya aldım. bir, iki, üç, şöyle dört sırayı şu şekilde almayı düşünüyorum. O yüzden şuraya hemen bir iğne takayım. Şöyle yapayım şimdilik. Yani tutmuyor da neyse. Başlangıcım orası olacak. Şöyle baktığım zaman şurası aslında aynı eşit ama tam bitiş kısmı olduğu için. Hı.
İstediğim ölçü şu kısmın tam tepede kalması, şu kısmın aşağıda olması. Yani şu kadar tepede kalması. O yüzden dört sıra benim için ideal. Tamamdır. Şimdi ipimizi alıyoruz. Bu arada bakın bu ölçüye geldim. Bir bobinden şu kadar kaldı. Bundan bir telefon çantası da bence çıkar diye düşünüyorum. Sadece telefon çantası, hani e, telefon ölçülerinde olan. Siz sizler de şey düşünebilirsiniz. Şimdi şu ipimi üç numara tığımla geçireceğim. Eğer rahat geçirebilirsem üç numara tığımla geçiririm. Eğer rahat geçiremezsem az önceki kapama yaptığım iğne ile şununla geçireceğim. Sizler de ona göre bakabilirsiniz. Ve dediğim gibi mesela bir, iki, üç, dört. Ben mesela şurası benim için doğru ölçüydü. Hemen öncelikle kapağıma, sonra çantama ve çantamın da en dip kısmına. Neden? Şuradaki bakın sağ eşitliğe de arada bakıyorum. Çünkü sırayla gideceğim için ve burada sırayı kaçırmamam lazım. Şimdi benim sıram, yani öreceğim sıra şurası. Her bir ilmeği buradan atmam lazım. O yüzden kapak da ters durmaması için dikkat etmemiz lazım. Şöyle şu sıra. Yani tam bitiş noktası da şurada. Şuraya bir kilitli iğne takayım kaymasın. Şimdi hemen buraya kilidimi taktım arkadaşlar. Bunu neden kaymaması için. Sonra bakın tam şu delikler, yani şuradan zaten tığımızı batırdığımız yer görünüyor. Tekrar şuraya da tam yaptığım noktaya da şunu şöyle takıyorum ki kaymaması için. Şimdi bakın şöyle düz çizgi. Hemen tığımı dediğimiz gibi şu noktaya, dördüncü noktaya, yani en köşeye battım. İpimi bu sefer arkadan alıyorum. Şu şekilde ipimi arkadan alıp buradan çıkarıp buradan çıkartıyorum. Böyle. Tekrar batıyorum. Bakın battığım yer öncelikle kapağım, sonra çantamın altı. O da dikkatli bir şekilde olması lazım biliyorsunuz ki. Sonra şuradan içeriden şöyle ipimi alıyorum. Öncelikle çantadan, sonra da kapağa getiriyorum. Şu arkadaki ipi uzun tutun, orayı daha sonra kaçmaması için kapatacağız. Yine önce kapağı, sonra şuradan bakın sıraya, şu sıra kaçmaması için peş peşe götürüyoruz. Alttan ipimizi alıyoruz. Öncelikle ipimi çantadan çıkartıyorum.
Sonra da kapaktan çıkarıyorum. Bu şekilde sıranın dediğim gibi sonuna kadar devam ediyoruz. Tekrar ölçülerinize bakın. Bakın şuraya öyle bir ayarladık ki iki kenardan da eşit olmuş oldu. Hiçbir şekilde kapak taşmadı. Sonra kapatıyoruz. Ben, ben çok beğendim ya. Kesinlikle bu o kadar bir farklılık katıyor ki çantalara. Siz de kesinlikle düşünebilirsiniz. Şöyle yine alttan ipimi alıp çıkarıyorum. Şimdi hem çekip inanın ki hem bunu yapmak çok zor. Mantığını olabildiğince anlatıyorum. O yüzden ee, şöyle ben bunu bitireyim. Sonra size göstereyim. Başlangıç ve bitişte de herhangi bir şey yok. Tam o noktaya gelince içeri ipimizi çekeceğiz. Sonra şuradaki iplerimizi de ayrıca sıkacağız, düğüm atacağız ve içeri saklayacağız. Sonra da astar kısmını yapacağız ve modelimizi bitireceğiz. Ben de arkasını size gösterdiğim gibi diktim. Burada hiçbir farklılık yok. Daha sonra şöyle yan aparatı vardı biliyorsunuz püskül takmak için, onu diktim. Ve e, buradaki kapama klipsindeki kilidi diktim. Şimdi bu şekilde çantamız hazır olmuş oldu. Burada yapmamız gereken şey bir de astarlama. Şöyle <clears throat> astarımı da hazırladım. Bakın şu şekilde ben e, tamamen birebir ölçülerini aldım. Yandan kestim. Burayı dikmedim de hatta. Şimdi içine böyle sokup elimle de teyelleyeceğim. Makineyle de dikebilirsiniz ama şu kapak beni zorlar diye elimle şöyle yaptıktan sonra dikeceğim. Bakın birebir ölçülerinde oldu dediğim gibi. Şöyle aşağı doğru düzelteceğim ve sonra şu kenarlardan beri şu şekilde elimle dikip çantamı tamamlayacağım. Astarı en son dikmemin sebebini geçen yani e, geçmiş yerde söylemiştim önceki videonun öncesinde. Şu an açanlar, eğer buradan izleyenler var ise. Çünkü hem buranın dikimi hem bunların dikimi için mutlaka öncesinde astarı dikmemiz gerekiyor. Bu şekilde dediğim gibi elimle teyarledikten sonra çantamız tamamlanıyor. Şöyle şuradaki halkası da var biliyorsunuz ki. Onu da takalım. Şu şekilde ve yan püskül yani elcik tutma kısmıyla birlikte çantamız tamamlanmış oldu.
E, Reels bölümünden de Hobimce Instagram hesabını, Reels bölümünden de çantanın bitmiş haline ulaşabilirsiniz. Çünkü mantık olarak tamamen bu şekilde oluyor. Model çok güzel oldu. Bu modeli her yerde kullanabilirsiniz. Çanta kapakları ve e, dediğim gibi aksesuarlar çok kaliteli. Bu şekilde herkeste olması gereken bir çanta diye düşünüyorum. Özel günlerde de tercih edilebilir. Hediye de yapabilir ya da örüp de satabilirsiniz. Bence çok e, dikkat çekecek bir model oldu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. İnanın bu çok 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 önemli bizler için. Emeklerimizin karşılığını almak için ve daha fazla video çıkarmamızı isterseniz bu konuya dikkat ederseniz memnun olurum. E, açıklama bölümünde de bütün malzemeler vesaire mevcut olacak. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.